Dün senin avukat buralarda dolandı durdu.
Ne iş varmış?
Anlamadım. Ziyaretçi kayıtlarını incelemek için izin bekledi.
Ee?
Sen işine devam et, durma. İzni alamadı herhalde. Sonra bir daha da görmedim. Buraya kadar gelmişken seninle niye konuşmak istemedi?
Bilmiyorum.
Otelin yeni müşterileri de geldi.
Bakalım kaçı kalıcı olacak. Bu ne arıyor lan burada?
Ne oldu?
Hayırdır Kenan Efendi?
Yok bir şey. Eski arkadaş.
Merhaba Kenan.
Kürkçü dükkanının yolunu bulmuşsun.
Sorma ya işte. Yaptık bir salaklık. Ya şey, ben sana yazacaktım ya.
Şeyle ilgili. Şeyle.
Bunun yerine kendin gelip yüz yüze konuşmayı tercih ettin öyle mi?
Abi bak, ekmek musaf çarpsın bildiğin gibi değil, tamam mı? Bak
Kes lan. Ulan Ayşe benim umurumda bile değil. Ama sen şerefsiz herifin tekiymişsin. Gerçek yüzünü şimdi gördüm. Beni sırtından bıçakladın lan.
biz nişanlandık Kenan.
Hemen çıkacak o yüzük parmaktan hemen. Ne hediye getirdilerse hepsini götürün geri verin. Benim hırsıza hırsıza verecek kızım yok.
Baba, ben Giray'dan ayrılamam.
Ne demek lan ayrılamam?
Ayşe hamile Kenan.